Herkese merhaba. Kıbrıs orijinli bölge ve dış politika konuştuğumuz Ne Oluyor da yine sizlerle birlikteyiz. Şimdi dün önemli bir gündü. Hem kayda düşürelim hem sesli düşünelim ve birazcık konuşalım istediğim için Ne Oluyor çekeyim istedim. Şu 22 Aralık 2025 önemli bir gündü. Neden? Çünkü birbirine çok yakın iki coğrafyada iki ayrı fotoğraf verildi. Bunlardan bir tanesi Şam, bir diğeri ise Kudüs'tü. Şimdi bir tarafta 10. kez gerçekleşen Kıbrıs Cumhuriyeti, yani uluslararası anlamda adı bu. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi diyebilirsiniz, Kıbrıs Rum kesimi diyebilirsiniz, ne şekilde adlandırıyorsanız. Netice itibariyle Güney Kıbrıs, Kıbrıs Cumhuriyeti, İsrail ve Yunanistan 10. kez bir araya geldi. Ekonomi konusunda, savunma konusunda, güvenlik konusunda işbirliği mesajları bir kez daha verildi. Bu kez Netanyahu ev sahipliğinde. Şimdi biri bu, diğeri ise aynı tarihte, yani 22 Aralık tarihinde Hakan Fidan beraberinde Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'la birlikte Suriye'ye gitti. Şimdi ilk baştan şunu söyleyeyim. Şöyle bir şey demek istemiyorum. Yani burada üçlü zirve vardı ve aynı güne denk getirildi, işte o gün Suriye'de de bu oldu gibi zorlama bir yorum yapmıyorum. Sadece bugünü, yani 22 Aralık 2025 tarihini kayda düşerken buna da değinmek istiyorum. Tekrar geleceğim. Şimdi üçlü zirveye dönelim. Üçlü zirvenin notlarına baktığımda aslında yeni bir şey yok. Yani bir mini NATO'dan bahsediliyor. Biliyorsunuz Kıbrıs Cumhuriyeti'nin, Güney Kıbrıs'ın böyle bir NATO'ya girmek konusunda Hristodulidis'in hem Avrupa Birliği içerisinde gücünü katlamak istiyor, artırmak, etki alanını artırmak. Ben küçük bir ülke olabilirim ama önemliyim mesajı vermek için farklı adımlar atıyor biliyorsunuz ikili ilişkiler konusunda da ülkelerle. Bir taraftan NATO konusunda geçmişe dayanan beyanatları vardı. Şimdi mini NATO yorumu yapılan 2500 askerlik bir ortak askeri güç oluşturma konusu var ama burada operasyonel bir birlik olmadığı yönünde yorumlar yapılıyor ve buna daha çok bir niyet beyanı olarak bakılıyor. Dolayısıyla teknik bir çalışma aşamasında ama bunu değerlendirdiklerini de dün üçlü zirve sırasında Netanyahu söyledi. Yine Hindistan'ın Avrupa'ya açılan kapısı vurgusu vardı. Bu da yeni değil ama işbirliğinin artırılacağı mesajı bu konuda da verildi. Zaten bir IMEC projesi var biliyorsunuz, tamamen bunun üzerine inşa. Verilen tüm mesajlarda aslında var olan işbirliği teyit ediliyor ama satır aralarında Ankara'ya da, yani geçmiş kodlarla birlikte Netanyahu'nun mesajında Ankara'ya da mesajlar, açıklamalarında kimi notlar vardı ve o mesajlar arasında bu üçlü birlikteliğin önemine işaret ediliyor. Türkiye karşısında gibi bir konumla birlikte ve aslında Türkiye'ye doğrudan bir meydan okuma yapılmıyor gibi görünse de kartlar yeniden dağıtılırken Türkiye burada yok mesajı veriliyor üçlü zirvede. Şimdi aynı güne denk gelen Hakan Fidan'ın Savunma Bakanı ve MİT Başkanı ile birlikte Şam'a yaptığı ziyaret var. Burada az önce de söylediğim gibi zorlama bir yorum yaparak aynı güne denk geldi demiyorum ama bence o ziyarette Hakan Fidan'ın Suriye'de rejim değişikliğinin ardından buraya gelen, ziyaret eden ilk Dışişleri Bakanı benim şeklindeki hatırlatmasıyla bir yıl önceye referans vermesi ve o bir yıl içerisinde işte Şara'nın Suriye Devlet Başkanı sıfatıyla onlarca yıl sonra Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda konuşmasından tutun Avrupa liderlerin onunla görüşmek için adeta sıraya girdiği gelişmelerin yaşandığı bir yıl geride bıraktık biliyorsunuz ama Hakan Fidan kimse yokken biz vardık mesajı veriyor. Bu önemli. Ve aslında verilen mesajlardan bir tanesi de Türkiye'nin bölgedeki gücü, biliyorsunuz gerek Gazze'de bu anlaşma barış planı çerçevesinde Hamas'la temaslar, gerek Suriye'de rejim değişikliği öncesinde ve sonrasında Türkiye'nin oynadığı rol bakımından yerini de hatırlatan bir ziyaret diyebiliriz. Dün gerçekleşen ziyarete. Orada terörsüz Türkiye bağlantısı noktasında SPG ile alakalı açıklamalar da vardı ve Hakan Fidan orada İsrail'le iş tutulduğu mesajını da verdi bir diğer yandan. Şimdi Türkiye Doğu Akdeniz'de istediği ağırlıkta değil. Bu üçlü zirvede de aslında bunu net bir şekilde verilen ya da verilmeyen, söylenen ya da söylenmeyenlerle görüyoruz. Kartları biz dağıttık, oyunu biz kuruyoruz mesajı verilmeye çalışılıyor. Kudüs'te bu üçlü yapı Türkiye'siz bir düzeni de bir anlamda bölgede normalleştirmek gibi bir çaba içerisinde, bunu da okuyabiliyoruz. Ama diğer taraftan Türkiye Suriye dosyasını bir kaldıraç olarak kullanacağı mesajını da veriyor. Yani aynı güne denk gelen bu iki olayın, bu iki ziyaretin, zirvenin ve ziyaretin böyle bir çözümlemesini yapmak yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum doğrusu. Yani Kudüs'te bu üçlü zirvede 10. kez bir araya gelinip enerji, ekonomi, savunma konularında mesajlar verilirken Türkiye Doğu Akdeniz konusunda sadece deniz yok, kara da var diyor bir anlamda Suriye'ye gerçekleştirdiği ziyarette. Doğu Akdeniz'den hiç bahsedilmiyor. Bölgedeki dengeler konusunda net bir açıklama yok ama verilen mesajı böyle okumak mümkün. Neden? Çünkü Tom Barrack'ın da açıklamaları vardı. Çok kısa bir süre öncesine denk gelen Türkiye ile Suriye'nin, Türkiye ile İsrail'in çatışmayacağı yönünde. Fakat biz bu dönemde de hep demiştik ki Suriye İsrail ilişkilerine de bakmak lazım. Tıpkı İsrail-Türkiye ilişkilerine, Suriye-Türkiye ilişkilerine bakmak lazım olduğu gibi. Velhasılı kelam bu iki önemli konunun, yani Hakan Fidan'ın beraberinde Savunma Bakanı ve MİT Başkanı ile birlikte Şam'a gerçekleştirdiği ziyaret ve Türkiye'nin Suriye konusundaki önemini hatırlatan bir anlamda mesajları. Diğer taraftan da üçlü zirvede Yunanistan, İsrail ve Kıbrıs, Güney Kıbrıs'ın verdiği mesaj, Kıbrıs Cumhuriyeti'nin verdiği mesaj bu anlamda önemli. Doğu Akdeniz'de masa hala kurulma aşamasında ama masanın ayakları bir taraftan da Orta Doğu'dan geçiyor. İki konuyu birbirinden bağlantısız düşünmek son derece güç olur hatırlatmasını yaparak dikkat çekmek istedim aynı gün gerçekleşen bu açıklamalara. Dolayısıyla yeni bir dönem Kıbrıs'ta, Kıbrıs sorunu için eğer kurgulanacaksa tüm bu diğer dengelerden bağımsız ele alınamaz. Peki biz neredeyiz? Kıbrıslı Türkler nerede? Kıbrıs'ın kuzeyi nerede? Yine herhangi bir yerde ismimiz geçmiyor, cismimiz geçmiyor. Elbette rahatsız edici ama gelişmeler Kıbrıs sorununda da yeni bir döneme işaret eder cinsten gibi. Bakalım neler olacak.